Teknoloji hızla ilerliyor, robotlar ve yapay zeka pek çok işi insanlardan devralıyor. Bu durum, işsizliği artırarak ekonomik ve sosyal sorunlara yol açabilir. Buna karşı geliştirilen en umut verici çözüm, evrensel temel gelir, yani U B I, U B I, herkese şart koşulmadan düzenli bir gelir ödemesi yapılması demek. Son yıllarda farklı ülkelerde bu modelin etkisini ölçmek için birçok deney yapıldı. Finlandiya'da iki bin on yedi iki bin on sekiz yıllarında yaklaşık iki bin işsize ayda beş yüz altmış euro verildi. Katılımcılar daha az stres yaşadı, genel sağlıkları iyileşti, iş arama motivasyonları değişmedi. Almanya'da, Mein Grundeinkommen adlı platformda yüz yirmi iki kişi üç yıl boyunca aylık bin iki yüz euro aldı. Bu kişilerde mutluluk ve yaşam kalitesi artarken, uyku düzenleri düzeldi, kaygı seviyeleri düştü. Kanada ve Hollanda gibi ülkelerde de benzer deneyler olumlu sonuçlar verdi. Finansal güvencenin insanların yaratıcılığını ve girişimciliğini artırdığı görüldü. U B I otomasyon nedeniyle kaybedilen işleri telafi etmekte kalmıyor, toplumsal eşitsizliği azaltıp, insanlara yeni beceriler öğrenme ve kendi işlerini kurma fırsatı sunuyor. Geleceğin iş dünyasında, U B I toplumsal barışı ve refahı koruyacak önemli bir araç olabilir. İlgili makaleyi aşağıya bırakıyorum, inceleyebilirsiniz.